Merhaba arkadaşlar, Eren'le Oyun Zamanı'na hoş geldiniz. Saints Row The Third'ün e, sekizinci bölümündeyiz. Hemen göreve gidelim. Hiç zaman kaybetmeli. Bir önceki video kısa oldu, üzgünüm bunun için. Ee, birazcık acelem vardı, kusura bakmayın. Yani öyle olmak zorundaydı.
That was a sound excuse for a fight.
Gidelim hemen görevimize. Evet, bu serinin dışında hala devam eden serilerimizden Bali Screen, e, Bali Scholarship Edition devam ediyor. İnşallah onu da beğeniyorsunuzdur ki yanlış yöne gidiyorum şu anda. Daldım. Arabanın abi ağa gitti, bağa kaldı ya. Çarpmadım yalnız ha. Evet. Vardık görevimize. En son bizi o mafyaların yerlerini temizletiyordu.
Hello, Steelport, and welcome to Professor Genki's Super Ethical Reality Climax.
Bunlar ne abi?
Time to see how the game is played.
Profesör Gangs.
Fight your way through Professor Genki's Super Sparkle Lab for fun and profit.
Hmm. Oyun yapımcısı galiba bu Profesör Gang.
Now, with every man, woman, and tiger shot, your prize money goes up. But look out, no one likes it when you shoot a panther.
Benim gördüğüm öyle.
Unethical.
On
Unethical.
Once you've collected enough money, the door to the lab opens up and you're free to go.
But if you think it's that easy,
Bu ne abi ya? Çık git işine ya. Oyunun içinde oyun izletiyor bize.
welcome to Professor Genki's Super Ethical Reality Climax.
<laughs> Nasıl bir şey bu? Lan.
Murder time is fun time, right, Bobby?
You got it, Zach. If our contestants can survive the deadly traps, armed mascots, and those freakishly huge hunters, they can win a hefty pile of cash.
Galiba bizi oyunun içine soktular aynı. Aynen abi, bizi oyunun içine soktular.
This game looks deadly, because it is. <laughs> But it's still probably safer than driving in Steelport.
Headshot.
Our competitor isn't from Steelport this time, Zach. Today we'll be watching the leader of the Saints, the world-famous Stillwater Street Gang.
As many times as this former gangbanger has been shot at, blown up, run over, and generally put through hell, this competition probably seems pretty routine.
Abi headshot headshot götürüyorum ben yalnız oyunu. Lan ananı elektrik çarptı abi.
Um, routine maybe, but lucrative. You are going to make Professor Genki-sized dollars driving hose around, that's for sure.
Bu ne? Ha, saniye bonusu gibi bir şey.
Cha-ching.
Aman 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 aman. Anam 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 anam. Yanacağım yanacağım yanacağım. Yanmayacağım yanmayacağım.
Apparently, our contestant is quite the hero back in Stillwater. Have you ever been to Stillwater, Bobby?
I did, and it wasn't a good trip.
Evet, yeni silah verdi bize.
My car got covered in sewage by a passing septic truck.
Güzel. Ey! Kalk kalk kalk, ölme sakın ölme. Pus abi şuraya, pus pus pus.
What did you do to piss off the driver?
I didn't do a damn thing. I just wish I hadn't rented a convertible.
What You were in the car when this happened?
Back to the action. Our contestant is doing really well.
Şimdi seni bak şimdi bak. Pezevenk.
This saint is doing everything right.
Yanarsın böyle.
The contestant is absolutely on fire.
Sniper'cı var yalnız abi. Abi benim tırmalım nerede?
So, Bobby, how do you clean sewage out of a convertible?
Aa benim maske.
With a toothbrush.
Really?
No, I let the rental company take care of it.
Oh,
Are you kidding me?
oh, wasn't that kind of shitty of you?
Not as shitty as what this contestant is doing to those mascots.
Şunu at gitsin. Bok çuvalı gibi atıyoruz adamları ya. Abi sürem var, sürem var, sürem var. Koş koş koş. Süreliymiş ya. Evet, bu da bitti bu görevde. Devam edelim. Tamam. Level atladık falan filan. Yerler açılıyor yeni yeni. Profesör Gek. Pearson. Yani yeni görev verecekler açıldı galiba. Hemen hiç zaman kaybetmeden göreve gidiyorum. altı yüz metre uzakta.
I'm surprised the Syndicate is still standing after all this shit we've thrown at them.
Çık aferin.
I don't see a reason to stop.
Not saying we should.
All right. Then see you at the Broken Shillelagh.
Hemen zaman kaybetmeyelim, görevimize gidelim. Abi F P S'm niye düşüyor benim? Bilmiyorum, F P S'm düşüyor. Çok güzel yanlıyor yalnız araba ha. Hop çarptı. Çarpmasaydım ben oraya yan yan girecektim abi. Çık lan. Dart oynuyor adam da.
This doesn't seem like your kind of place, Pierce.
Biz de biramızı aldık içiyoruz.
What's the hate?
Ver benim arabayı abi. Abi görev ne?
I'm coming for your ass.
Neydi? Konuşma mıydı sadece?
Shorty, everything's set.
Ready for our shopping trip.
Thought you might be.
What's that supposed to mean?
Just know how bad you want Loren.
Don't care how many guns they have, it'll be worth it.
Yeah, never thought about it like that.
Sadece konuşmaymış galiba. Bilmiyorum.
Sanırsam arkadaşlar siz de bu seriyi çok beğendiniz. Benim açım, yani benim görüş açım sebebiyle. Beğenmeyen arkadaşlarımız varsa yorumlarda bildirsin beğenmiyorum gibi. Yani ama yine de bu seri bitene kadar devam edecek. Bir seriye başladım ben bırakmam.
I got people with guns in there. We'll go in the back way.
You don't think the back's guarded?
Abi bizim olan baksana yürek yemiş.
It's like two fucks.
Silahla doluş yerinde dışarıda ya.
What about the inside, motherfucker?
Oo! Alsın onu.
Put in your tampons and let's do this.
<laughs> Galiba adamların bildiğin bu sefer e, şeylerini basıyoruz. Tam ana binalarını. Benim gördüğümde. Şuraya gitmemizi istiyorlar. Gidelim.
You can sample our ammunition.
Abi bayağı adam geliyor şuradan ha. Adam bir hatta kadın.
Anything else, Sunshine?
Ölsene be. Öl amına kodum öl.
Great plan, Shaundi.
You said two guys.
Eee ulan.
Not my fault.
I'm being serious. This is my kind of plan.
Şöyle bir şey vardı ha. Feydo. Aynen.
Powering the red.
Sessiz sessiz hallederim abi ben bunları. Ate mermiye gerek bile yok.
Let's get inside.
They have snipers in here. Whoever's in charge here probably knows where to find Lauren.
Uy.
Let's head to the office and see if they're hiding under their desk.
A W P'ci var yukarıda benim gördüğüm.
You won't walk away.
Lan gerizekalı sen kime vuruyorsun?
Oh, they just didn't have it.
Sen ölmedin mi ya? Yukarıda adamlar var.
Assholes have snipers. Okay, that was impressive.
Oo bak bunlar yeni. Bunları ilk defa gördüm. Öl öl. Lanet olsun.
Keep it up.
Sonunda öldü ya adam. Buradan nasıl geçeceğiz abi? Ha böyle. Buradan böyle. Oradan böyle.
You see, I'm on.
Oradan da burası aynı.
Lan! Yine mi bu hayvan ya?
Minigun!
Minigun! <clears throat> Benim bombam nerede?
Just like old times.
Geri zekalı.
Any other arseholes need put down?
See how tough. I'm impressed.
Abi götünü soktu yalnız silah.
Morning Star stepping
Çok iyi ya. Hop.
I'm not waiting.
Yukarıda adam var. İleri doğru devam edeceğiz abi de. Nasıl çıkacağız oraya? Bizim adam zaten çıkma özürlüsü biliyorsunuz ilk bölümden.
Here, let me get help.
Buradan yukarı. Elimizde şunu alalım. Mermisini dolduralım. İki saatte doldurdu yani sen mermiyi. Abi ben bunları bu şekil girerim yalnız. Birazcık geri çekeyim.
That worked out well.
Headshot, headshot.
Looks like they don't want us getting to that office.
We're not giving them a choice.
Oraya da şöyle gideceğiz aynen.
Guess the manager cleared out.
I'll get what I can off the computer.
It's nothing saving you. I love doing product demos.
Geri zekalı kız. Hutchking aynen burayı koruyacağız biz. Alalım şunu abi elimize. Hi! Yanlış yere attım lan. Onun mermisini bitirmeyelim de minigunlu adam gelirse diye.
That's what happens when you fight a saint.
Birazcık da şunu kullanalım abi.
Hadi abi ölün be, ölün be. Abi haç gitmek üzere iyi. Şöyle ateş etmeye devam edelim biz. Aynen haç bitti. Haç demeyelim şunu, hack diyelim. Haç ne abi, şey gibi. Evet. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.